Değerli basın mensupları, öncelikle basın toplantımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere aktaracağım konu AK Parti Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemimizin gençlerimize yaz aylarında sunmayı planladığı projelerden birkaçı. AK Parti olarak iktidara geldiğimiz 2002 yılından itibaren gençlerimizin her alanda ilerlemesine büyük önem vermiş bulunmaktayız. Onların hayata katılımları, kişisel ve fiziksel gelişimleri için gereken her adımı atmaktayız. Ülkemizi spor okullarıyla, kapalı spor salonlarıyla, olimpik yüzme havuzlarıyla, modern spor tesisleriyle donattık. Spor altyapısına gerek aziz vatanımızda gerekse seçim bölgem olan Bursa'da büyük yatırımlarla genişlettik. Bu yatırımlarla da lisanslı sporcu sayılarımızı arttırdık. Ülkemiz son yıllarda uluslararası spor aktivitelerinde büyük başarılara imza atmaktadır. Sporcularımız da gururla Ay Yıldızı bayrağımızı dalgalandırmaktadır. Ülkemizde 20 yıldır büyük bir gayretle çalışmaktayız. Yapmış olduğumuz yatırımlarla gençlik merkezi sayılarını 9'dan 407'ye, spor tesisi sayılarını 1575'ten 4127'ye, yüksek öğrenim yurtları yatak kapasitelerini 182 binden 746 bine çıkardık. Bursa şehrimizde de 5 yeni gençlik merkezini tamamladık. Yurt yatak kapasitesi sayımızı da 4964'ten 7098'e ulaştırdık. Ülkemizde gençlerimizin spor alanlarına yararlanmaları, gerekse özgürce seyahat edebilmeleri, yeni yerleri keşfetmeleri için AK Parti hükümeti olarak yeni müjdeleri yaz tatilinde hayata geçiriyoruz. İlk olarak Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı spor okulları 81 ilimizin tamamında 5 ila 18 yaş arasındaki çocuklarımıza ve gençlerimize hizmet verecek şekilde açık olacaktır. Bu tesislerde yüzmeden tenise, eskrimden güreşe, jimnastikten judoya kadar sporun her alanında faaliyet gösteren okullarımızdan gençlerimiz ücretsiz olarak yararlanabileceklerdir. 2022 yılında ise ülkemizde spor okullarımızdan 4 milyon 100 bin evladımızı sporla buluşturmak amacıyla Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından çalışmalar tamamlanmıştır. Sağlıklı, zinde, güçlü bir vücut için tüm çocuklarımız ve gençlerimizi ülkemizde ve Bursa'mızda spor okullarından istifade etmeye davet ediyorum.
Gençlerimize bir diğer müjdemiz de yaz aylarında gönüllerince seyahat edebilmeleri ve farklı şehirleri tanıyabilmeleri amacıyla konaklamada bir fırsat tanınmasıdır. 81 ilimizin tamamında belirlenen yurtlarımız 15 Temmuz ve 1 Eylül tarihleri arasında 18-25 yaş arası gençlerimizden ücretsiz konaklamalarına imkan sağlayacaktır. Rezervasyon ile bu yurtlardaki konaklamaları gerçekleştiren gençlerimiz böylelikle hem ülkemizin diğer illerinde gezmelerine fırsat tanınacak, yeni arkadaşlıklar kurmalarına imkan sağlanacak, kişisel ve sosyal gelişimlerine de destek olunacaktır. Devletimizin sunmuş olduğu bu imkandan tüm gençlerimizin faydalanmaları için davet ediyoruz. AK Parti hükümetleri olarak 2002 yılından bu yana gençlerimizin ülkemizin imkanlarından daha çok istifade etmelerini önemsedik. Çünkü gençlerimiz sadece geleceğimiz değil, hem bugünümüz hem geleceğimiz ve yarınlarımız olarak görmekteyiz. Bu vesileyle sizlerin de çocuklarını ve gençlerinin yazın imkanlarından faydalanmaları için bu programa davet ediyor, saygılar sunuyorum.